Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Engin Akürek'in harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm Magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.